Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Melih var. Tower of Hell oynayacağız. Çok iyi parkur yapmam ama çok kötü de yapmam. Yani normalim. Bu arada Melih'in sesi size gelmeyecek. Melih bir ses var. Ses ver Melih. Tamam. Arkadaşlar Melih'in sesi size gelmeyecek. Şurayı bir yapalım. Of, normalde ben burayı rahatlıkla yaparım. Biraz geç kayda girdik. 8 dakikaydı süre. Bazı videoların başına koyamayacağım. Küçük bir edit yapacağım artık videolara. Çünkü o kadar edit şeyim yok. Edit o kadar, of. O kadar edit yapamıyorum. Yani küçücük edit yapabilirim. Hatta edit yapamayabilirim. Size öyle diyeyim. <clears throat> İlk introm diye video attım. O introyu koymaya da bilirim. Beyler 4 dakika kaldı. 4,5 dakika kaldı. Ve hala yok. Olmadı. Yani yapamadım. Burayı ben normalde rahatlıkla geçerim de videoya girince hem konuşuyorum böyle, hem konuşuyorum hem kayıtlı oluyorum. Kayıtlı olmasıyla bir alakası yok da videoya girince konuşmam gerektiği için yapamıyorum. Birazcık daha kötü yapıyorum. Hadi yes, geçtik. Shift lock açmamız gerek ama açmamamız gereken yerler ve açmamız gereken yerler de var. Yani ben tam ayarlayamıyorum ama bazen tam zamanında açmış oluyorum. Bazen de en kötü zaman açmış oluyorum. Yani neyse. Şurayı da şöyle geçelim. Tamamdır. Üstte aynı parkur var. Çünkü parkuru biliyorum ben. Üstte aynı parkur olması gerek. Öyle hatırlıyorum. Uzun zaman sonra tekrardan Tower of Hell oynuyorum. Biraz daha zoru varmış. Uzun zamandan sonra Tower of Hell oynuyorum. Normalde her gün Tower of Hell oynardım ama bayağı süredir oynamıyorum. Pembeye geldik. I used speak. Yok peak. Okuyamıyorum.
Melih sen neredeymişsin? Melih daha kahverenginde. Orada. Tamam. Melih lazerli yerde. Ben oraya geçtim. Şu an arkamda beyler arkamda da bir kişi var. Az önce bu kişi düşmüş diye hatırlıyorum. Buradan bu geliyor. Okey. Bu rahattır. Rahat ve kolaydır diye düşünüyorum. Bu arada herkes de aynı olmuyor bu kadar şeyler. Örneğin gördüğünüzde tatates farklı gidiyor yani boşlukta. Bu sen patates koymak iste. Bu kesin adını patates kekoluk yaptık. <laughs> Kekoluk yaptık. Daha parkur anlamadan atladım. Kekoluk yaptık. Şimdi şu tam zamanında geçmemiz gerek. Buradan böyle, buradan böyle. Şöyle, şöyle. Herkes de aynı olmuyor dediğim gibi. Arkamda Melih var. Amatuk 343 Melih. Size bir anket yapacağım. Melih şimdi 17 Robux olmuş. Keypoints'te almış 17 Robux. Sizce Melih'in 17 Robux'ta yaptığı bu avatar güzel mi? 17 Robux'ta yaptığı bu avatar güzel mi yoksa daha iyi bir avatar yapabilir miydi? Bence 17 Robux'ta çok kötü bir avatar. 17 Robux'ta çok daha güzel bir avatar yapabilirdi ama sanırım Melih ilk kez Robux'ta alışveriş yaptım. Doğru mu? Aynen ilk kez Robux'la alışveriş yapmış. Bir anket yapacağım. Sizce 17 Robux'ta yani böyle bir şey <clears throat> 17 Robux'ta güzel bir avatar mı? Yoksa kötü bir avatar mı? İyi kartlarından sağ üstte ve sol üstte iyi kartları olacak. Kartlar olacak. İyi. Orada anket oylayabilirsiniz. Dediğim gibi ilk introm diye bir video attım. Onu da hemencik yine sağ üstte ve sol üstte kartlardan izleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle sağ üstte olacağını düşünüyorum. Ben bir Pro Towers'a geçeceğim. Sen de gel çünkü o kadar uğraşıyoruz, bir yapamadık. Melih sen de gel. Bu arada Melih'in kanalının linkini de aşağı açıklama kısmına ve kartlara koyabilirim ama kartlara koymayabilirim. Koyacağım ama. Büyük ihtimalle koyacağım. Bence beyler yani 17 Robux'ta daha güzel şeyler yapabilirdi böyle. Nasıl desem, üstünü böyle daha güzel renkli renkli erkek üstleri var. Böyle güzel renkli erkek üstleri var. Da buradan nasıl geçeceğiz tamam. Hadi Melih, ben bununla geçeceğim.
Örneğin <clears throat> size bir avatar gösterecektim örnek olarak ama göstermeyeceğim. Gösteremem şu an. Şu an edit yapıyorum. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın.
Ne? Dedim Melih.
Kafam mı çarpıyor? Oyunda mı? Oyunda. Bu arada benim Pro Noob Towers'a geldim mi? Bu arada arkadaşlar size bilgi vereyim. Noob Towers'la Pro Towers aynı şey. Yani aynı parkurlar çıkabiliyor. Ama şöyle bir şey var. İlla ki aynı parkur çıkacak diye bir şey yok. Yani hani böyle örneğin burada mavi, kırmızı, pembe, kahverengi, beyaz var ya. Beyaz zaten en sonuncusu. Hepsinde oluyor. İşte örneğin kırmızı, mavi, şurada turuncu, pembe, kahverengi var. İşte bunlar bölüm bölüm. Her örneğin bu parkurun her bölüm ta buradan buraya kadar en sona kadar aynı parkur olacak diye bir şey yok. Hiç öyle bir şey de yok. Noob Towers'ta örneğin iki bölümde de hiç öyle bir şey yok. Yani Pro Towers'ta ve Noob Towers'ta aynı parkur çıkacak diye bir şey yok ama bölümler aynı oluyor. Örneğin ben girmiştim. Bazı bölümler aynıydı. Noob Towers'tan Pro Towers'a geçmiştim diye hatırlıyorum. Bölümler aynıydı. Yani sadece nasıl desem belki de aynı değildir ama benim bildiğime göre aynı. Size öyle diyeyim. <clears throat> Parkurun bitmesine 3 dakika var. Arkadaşlar bu arada Melih senin kanalın kaç abone? 14 falanmış. Melih sen kanalın ne kadar önce? Bir ay olmuş mudur? 2-3 hafta olmuştur. 2-3 hafta ya da bir ay olmuştur. Melih kanalını açtığından bu zamana kadar bir 3 hafta 4 3. Hayır kanka o anlamda değil yani. Şu an 14 abone geldin. Bayağı geliştiğin zaman. Tamam kanala çok eskiden açmıştın ya. Yani bayağı geliştiğin zaman. Melih'in kanalını da geliştirelim. Yani Melih ilk video attığın zaman diyorum. İlk video attığın zaman bu senedir. Bu sene değilse de yani neyse. Bu arada ben başka parkura geçeceğim ama ben şuralara bakacağım. Şuradan bir kaç Robux'a kaç şey alınabiliyor. Ona bakacağım. Benim kaç Robux'um var? İlk önce ona bakmam gerek de.
Şimdi 264'üm varmış. Ha. 40 Robux. En az 40 Robux. Benim kaç Robux'um var? 2 dakika bakacağım. 40. Tam 40. Ben başka parkura geçeceğim. Artık diğer parkurdan o parkura, o parkurdan o parkura geçmekten de sıkıldım. Yani sıkılmadım da artık bıktım diyeyim. Şunu bir yapmaya çalışalım. Sonra videonun sonuna gelirim. Arkadaşlar. Buradan aslında buraya atlanıyor. Aa, bir de zıplama varmış. Aynen, zıplama olduğu için daha kolay atlanır. Hemencik yani atlar. Bu arada ben kanka geldin. Bak şimdi sana bir taktik göstereyim mi? Kutuya atla, kutuya atla. Çubuklardan gitme, kutuya atla. Aynen. Tamam Melih. Şimdi şuradan şöyle öldüm. Bir kişi mi geldi? Yok. Bir arkadaşım geldi zannettim de. İsim vermeyeyim. Şu şeyi görünce, şu beyazlıyı görünce. Of. Sen nasıl geçtin oradan? Hani o adını unuttum, benim öldüğüm yerden. Benim öldüğüm yerden nasıl geçtin kolay bir şekilde? Şöyle. O, burada atlanıyormuş ama. Hayır, yes, yaptık beyler. Şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Bunların dönenleri var. Bir de dönenleri bayağı zor oluyor. Dönenlerinde ilerledikçe bayağı zor oluyor. Çünkü görmüştüm dönenlerini. Gösteririm şimdi. Dön. Aynen şurada dönüyorlar. Şimdi. O öldüm. Kanka sen sarıdasın. Videonun sonuna gelelim. Gel atla. Sarıdasın ama atla. Sarı, o ten rengi sanırım. Buradan sağdan sarı bu ten rengim belli değil. Melih şu an seni bekliyorum. Geleceğim mi? Videonun kapanışını yapacağım çünkü.
Tamam beyler. Melih mavi olduğu için gelmeyecek. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolara kadar sağlıcakla kalın. Sağ ve solda çıkan <clears throat> sağ ve solda çıkan iki videoyu izleyin. Belki ortada benim kanalım olacak. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Benim kanalımda belki şimdi bu ortaya koyabilirim. Buraya. Tam imlecin olduğu yere. Ama koyamayabilirim. Bir videomdan sonuna geldik. Bir dahaki videolara kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.